Bunlar haşarlı fasulye. Şurada da bir şey var. Adını hatırlayamadım da. Lahana diyorlar ama pek lahanaya da benzemiyor. Şu da burada saklanmış herhalde, çıkmış. Nasıl çıkmışsa fasulyelerin arasında. Şöyle gözükmüyor ama baktığımızda şöyle burada da ismini hatırlarsınız artık. Değişik bir lahana. Şunlar haşarlı diyorlar fasulyelere. Şunlar haşarsız yer fasulyesi diyorlar. Yanındakiler de mısır. Gördüğünüz gibi şu da patates. Yerde oluyor zaten. Patateslerimize gül vermeye başlamışsa demek altta iyi bir şeyler oluyor toprağın altında. Gelişme sürecinde güzel geliştikleri anlamına geliyormuş. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın.